O ilk Müslümanlardan birisi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ardından gelen ilk halife. Peygamber Efendimizin hicret arkadaşı. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiren kişi. Dünyadayken cennetle müjdelenen on sahabeden biri olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. İslam'ın dört halifesinden biri olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yol arkadaşı ve en sadık dostuydu. Canıyla, malıyla ve ailesiyle Peygamber Efendimizin etrafında adeta pervane olmuş, ömrünü ve bütün varlığını İslam'ın muhafazası ve neşri için vakfetmiştir. Hazreti Ebubekir, fil yılından iki sene birkaç ay sonra beş yüz yetmiş birde Mekke'de dünyaya gelmiştir. Güzel hasletlerle tainmiş ve iffetiyle şöhret bulmuştur. İçki içmek cahiliye döneminde çok yaygın bir adet olduğu halde o uzak durmuştur. O dönemde Mekke'nin ileri gelenlerinden olup Arapların nesep ve ahbar ilimlerinden meşhur olmuştur. Kumaş ve elbise ticaretiyle meşgul olurdu. Sermayesi kırk bin dirhemdi ki bunun büyük bir kısmını İslam için harcamıştır. Resulullah'a iman eden Hazreti Ebubekir İslam davetçiliğine başlamış, Osman bin Affan, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas ve Talha bin Übeydullah gibi İslam'ın yücelmesinde büyük emekleri olan ilk Müslümanların birçoğu İslam'ın onun davetiyle kabul etmişlerdir.
Hazreti Ebubekir hayatı boyunca Resulullah'ın yanından ayrılmamış, çocukluğundan itibaren aralarında büyük bir dostluk kurulmuştur. Hazreti Ebubekir beş yüz yetmiş üç tarihinde Mekke'de doğmuştur. Müslümanlıktan önceki ismi Abdullah bin Ebi Kuhafe bin Kaab et-Teymi el-Kureyşi'dir. Müslümanlığın doğuşundan sonra ismi Ebu Bekir Sıddık olarak değişmiştir. Benü Teymlerin Kureyş kabilesinden olan Ebu Bekir'in babası Ebu Kuhafe, annesi Ümmül Hayr Selma'dır. Hazreti Ebubekir İslamiyet'ten önce de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yakın dostuydu. Hazreti Ebubekir'in dört evliliğinden biri olan kızı Hazreti Ayşe, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile evlendi. Hazreti Muhammed'e vahiy geldikten sonra İslamiyet'e inanarak Müslüman olan ilk erkektir. Peygamberimize hicret zamanı yakın arkadaşlık yapmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra başlayan sistemde ilk halife olarak görev yapmıştır. Peygamberimizin vefatından sonra İslamiyet'i korumak ve yaymak için büyük mücadele sarf etmiştir. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirerek güvenliğini sağlamıştır. Halife olduktan iki yıl sonra hastalanarak vefat etmiştir. Ashab-ı İkram Hazreti Ebubekir Efendimizin kıymetini bilir, onu kızdırırsak Resulullah gazaplanır, Resulullah gazaplanınca da Cenab-ı Hak gazap eder ve biz helak oluruz diye ona karşı dikkatli davranırlardı. Efendimiz ona şu ebedi müjdeyi vermişti. Ey Ebubekir! Ümmetimden cennete ilk girecek kişi olman sana kafi değil midir? Hazreti Ebubekir fıtreten halim, selim olup engin bir şefkat ve merhamete sahipti. Bununla birlikte vazife ve mesuliyet hususunda zerre kadar musammaha göstermezdi. Fikirlerindeki isabeti, davranışlarındaki doğruluk ve nezaketi, tecrübesinin genişliği, nefsine hakimiyeti, hayırseverliği ve samimiyetiyle herkes tarafından çok sevilirdi. Sevimli, güler yüzlü, hoş sohbet, muamelesi ve ahlakı güzel bir Allah ve Resulullah dostuydu. İnsanlar onunla kolayca ülfet eder ve kendisine olan muhabbetleri gittikçe artardı. Cahiliye döneminde bile mütevazı bir hali vardı. Gayet vakur, cömert ve alicenap bir şahsiyet ve karaktere sahipti.
Hayatında muazzam bir denge vardı. Her zaman büyük bir tevazu ve mahviyet sergiledi. Fakat asla zillet ve acziyet göstermedi. Daima vakarlı oldu fakat gurur ve kibre kapılmadı. Son derece affedici, musamahakar, mülayim ve yumuşak huylu yaşadı. Ancak gerektiğinde de sert ve cesur olmasını bildi. Her haliyle büyük bir şahsiyetti. Müşrikler Hazreti Ebubekir'in Kabe'de ibadet etmesine müsaade etmedikleri için o da evinin önünde bir namazgah edinmişti. Orada namaz kılıp Kur'an okumaya başladı. Yufka yürekli bir zat olduğu için Kur'an-ı Kerim'i okurken hüzünlenir, gözyaşlarına mani olamazdı. O Kur'an-ı Kerim'i öyle derin bir vecd içinde okurken müşriklerin çocukları ve kadınları etrafında toplanıp hayran hayran dinlemeye başlarlardı. Bu hal Kureyş müşriklerini korkuttu. Buna mani olmak için uğraştılar. Hazreti Ebubekir ise Allah'ın himayesine sığınarak ibadetlerine devam etti. Bütün hak aşıkları gibi Ebubekir Efendimizin gönlünde bilhassa seher vakitlerinde yapılan ibadetlerin pek müstesna bir değeri vardı. Şu hadise onun gece ibadetlerine olan düşkünlüğünün ne kadar bariz bir işaretidir. Bir ara Resulullah Efendimiz sekiz veya dokuz gece yatsı namazını gecenin üçte birine kadar tehir etmişti. Hazreti Ebubekir, "Ya Resulallah, yatsıyı biraz erken kıldırsanız da gece ibadetine daha kolay kalabilsek" dedi. Peygamber Efendimiz bundan sonra yatsıyı erken kıldırdı. Çok samimi, çok sadık anlamına gelen bu lakap kendisine Miraç olayı başta olmak üzere gayble ilgili haberleri hiç tereddütsüz kabul ettiği için bizzat Resul-i Ekrem tarafından verilmiş ve İslam tarihine bununla şöhret bulmuştur. Hazreti Ebubekir Sıddık lakabıyla da anılmaktaydı. Hazreti Peygamber Efendimizin vefatından sonra onun devlet yönetimi görevini üstlendiği için de Halifatu Resulullah unvanıyla anılmıştır. Bekir adlı bir çocuğu olmadığı halde kendisine Ebu Bekir künyesinin niçin verildiği konusunda kaynaklarda yeterli bilgi yoktur. İbni Ömer Hazretlerinin rivayetine göre Hazreti Ebubekir'in vefatına sebep olan şey onun Resulullah Efendimizin vefatından sonra duyduğu derin üzüntüdür. Hakikaten o Fahri Kainat Efendimizin vefatına o kadar üzülmüştü ki mübarek vücudu eriye eriye iyice zayıfladı ve nihayet vefat etti.
Hazreti Ebubekir Efendimizin son sözleri ise şu ayeti kerimedeki niyaz olmuştu. Allah'ım canımı Müslüman olarak al ve beni salihler zümresine ilhak eyle. Amin, amin, amin.